Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önümde neler var? FED krizi aslında büyüyerek devam ediyor. Bunun sebebi de yine altın güne yeni rekorlarla başladı. Rekora doymuyor. Kriz büyürken tabii altın ve Bitcoin uçuşta ama bunun yanında dolar da çakılıyor. Wall Street'te dün %2,5'u aşan bir kayıp yaşandı. 1932 benzetmesi yapılıyor Amerika'ya, şu andaki Amerikan borsasına da. Peki oralarda her yerde bütün küreselde dolar çakılırken bizde neden yükseliyor? Biraz onu da merak ediyoruz. Bir de bu altının rallisi daha nereye kadar devam edecek? 3000 dolarlar deniliyordu yıl sonu için. Sonra yenilendi, 3500 dolara kadar çıktı ama görünen o daha şimdiden o 3500 dolarlık beklentide zaten karşılığını bulmuş görülüyor. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, ne diyeceksiniz? Yani Trump'la Powell'ın arasındaki bu kavga, Fed'in krizi gerçekten büyüyor. Bu da hem dolarda ciddi kayıplara, Amerikan tahvillerinde ve borsada ciddi kayıplara neden oluyor ama altın ve Bitcoin'de de uçuşa geçmesine neden oluyor. Daha ne kadar uçacak altın? Zaten altınla başlamak istiyorum. En çok merak edilen konu da bu olsa gerek.
Evet. Şimdi altın daha Ebru Hanım yükselir. Neden yükselir? Şimdi dünyada siyaset krizi giderek büyüyor. Ülkeler arasındaki kriz de giderek büyüyor. Türkiye'de de siyaset krizi büyüyor.
Evet.
Dünyada ekonomik kriz daha da karmaşık hale geliyor. Türkiye'de de daha karmaşık hale geliyor. Bunun sosyal etkileri dünyada da çok, Türkiye'de de çok, çok net. Yani hepsi birbirini tetikliyor. Dolayısıyla altının tahtını şu an sarsacak hiçbir şey görünmüyor. Çünkü altın gerçekten JP Morgan'ın, bankın kurucusu JP Morgan'ın söylediği gibi adam bunu 100 yıl evvel söylemiş. Tek gerçek para altındır diyor. Ülkenin paraları ancak kredidir diyor. Doğru. Tek gerçek para altın. Dolayısıyla bence Bitcoin falan hepsi hiç umurumda değil. Altın çok doğru bir yatırım. Hele bu tür dönemlerde çok doğru yatırım. Zaten doğru yatırım olmasa dünya merkez bankaları niye altın alsın?
Evet.
Ha, buradan da yürüyeyim. Dolayısıyla dünyada kısa vadede ne ekonomik krizler ne siyasal krizler bitecek. Maalesef dünyayı, ekonomileri bile iktisatçılar değil siyasetçiler yönetiyor. Onun için ne ekonomik kriz bitiyor ne siyaset krizi bitiyor. Bütün sıkıntı burada başlıyor.
Kesinlikle.
Bütün sıkıntı burada başlıyor. İşte Amerika'ya dönüyorsun şimdi. Diyor ki Amerika'daki Federal Merkez Bankası'nın başkanının güveni Amerikan Devlet Başkanı'nın güveninden minimum en kötü dönemde bile 10 puan yukarıda olmuş. Sen diyorsun ki zirvedeki Amerikan Merkez Bankası Başkanı ben istifa ettireceğim diyorsun Trump olarak. Ettirirsen borsan çakılır, finansal piyasaların çakılır. Amerikan varlıklarını herkes satar. Ve bunu yapılıyor şu an. Olan da bu. Mantık bu. Doğru mantık.
Evet.
Peki sen niye Amerikan Federal Merkez Bankası Başkanı'nı görevden almaya çalışıyorsun? Faizleri düşür diye. Hani bizde meşhur nasıl hikayesi vardı ya. İyi de bunun ekonomik sonuçlarını almadan faiz nasıl düşüreceksin? Bir tart bakalım ne oluyor? Ne zaman olacak?
Evet.
Belli değil. Dolayısıyla burada sıkıntı büyüyecek gibi görünüyor. Anlatabiliyor muyum? Çok ciddi sıkıntı olacak gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde bu daha da devam edecek maalesef. Çünkü şu an bu işin soruların durulması çok görünmüyor. İşte buna dün Nasdaq, Amerikan işte sermaye piyasaları, hisse senetleri piyasaları tepe aşağı çakıldı. Ne oldu? Amerikan borçlanma kağıtlarının faizleri yükseldi.
Evet.
Dolayısıyla olan yine Amerikan halkı oldu. Kayıpları yine Amerikan halkı yaşadı. Maalesef siyasiler ağızlarından çıkan sözlerin nereye gittiğini hesaplamıyor. Ne kadar zarar vereceğini veya ne kadar pozitif etki edeceğini maalesef tartmıyor. Şimdi temele baktığınız zaman Trump haklı diyebilirsiniz. Mantık olarak Trump haklıdır diyebilirsiniz. Niye? Düşük faizle yatırım daha fazla yapılır. Doğru. İyi de o düşük faiz enflasyona etkisini hesaplayabildiniz mi? Yok. Dolayısıyla bir geçiş dönemi koymanız lazım. Siz geçiş dönemi koymadınız.
Hı hı.
Fincancı dükkanda filleri saldınız. Her şey tarumar oldu. Şimdi bu olacak şey değil. Evet, Amerika'da üretim yapılmıyor. Amerika'daki malların üretimi Çin'e ve Uzak Doğu'ya kaydı. Vietnam'a kaydı, Çin'e kaydı, Tayland'a kaydı, bir sürü yere kaydı. Singapur'a kaydı vesaire. Doğru. İyi de bunu yeni mi fark ettiniz ya? 2005'te gümrük tarifelerini kaldırırken, kotaları kaldırırken bu belli değil mi? Zaten belliydi. Çin'in eline bu saatten sonra Çin'in liderliğini elinden almak, kısa vadede elinden almak mümkün değil. Çok net.
Evet.
Çin en son kozunu oynadı. Çin Devlet Başkanı dün akşam dedi ki eğer böyle yaparsanız ben dedi bütün patentleri kopyalarım. Kopyalamalarını serbest bırakırım. Markaları kopyalamalarını serbest bırakırım dedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu an Çin'de üretilen Amerikan mallarının hepsinin alternatifleri hazır. Alternatif markaları hazır. Ben bunu darmadağın ederim sizi diyor. Bak bütün dünya çapında markaları batırırım diyor.
Evet.
Abi Amerika bunu göze alabilecek mi? Bunu göreceğiz önümüzdeki günlerde.
Ama şu an savaşın galibi Çin gibi görünüyor. Öyle söyleyeyim size. Bu işte Amerikan tahvillerine satış getiriyor. Amerikan dolarına satış getiriyor. Bizde ise bu satışa rağmen Türkiye'deki ekonomik sistem, o siyasal sistem o kadar kötü ki güven Amerika'dan çok daha altında olduğu için Amerikan doları bile dünyada değer kaybetmesine rağmen Türk lirası karşısında değer kazanıyor. Yani durumumuzu düşünün. Bu kadar kötü.
Evet. Evet. Maalesef öyle. Peki biraz daha o zaman içeriği konuşalım. Altın tahtını korumaya devam edeceksiniz dediniz. Herhalde dışarıda dolar çakılsa da bizim ülkemiz için çok geçerli değil.
Evet.
Peki biraz da iş dünyası bu kredilerle, bu faizlerle bizim iş yapabilmemiz artık mümkün değil diyorlar. Peki o taraftan bakacak olursak hem krediler hem de faizler için ne dersiniz?
Doğru. Doğru diyorlar. Doğru diyorlar. Bu kur politikasıyla ve bu faiz politikasıyla Türkiye'de üretip satmak, ihraç etmek mümkün değil. O zaman enflasyon düşüremezsiniz Ebru Hanım. İşte enflasyon düşüyor falan diyorlar ya. Çok öyle değil. İşte istatistikçilerin yaptığı araştırmalara göre 2023 enflasyonu %117'lerde ama bizde 58-60 açıklandı. Şimdi bir devlet vatandaşına bunu doğruyu söylemez mi? Vatandaşına doğruyu gizler mi? Yanlış. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla vatandaşın güven olmadığı bir, güven olmadığı yerde hiçbir şey yapamazsınız. İki, bu durumda faizleri suni olarak aşağı çekmiş olursunuz. Çünkü diğer aldığınız kararların bunu desteklemesi lazım. Destekliyor mu? Desteklemiyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu faizlerle üretim yapmak çok mümkün değil. Kurla da üretim yapmak mümkün. Kuru basmıyorsunuz. Faiz gerçek değil, kuru gerçek değil, enflasyon gerçek değil. Nasıl ben burada üretim yapayım, nasıl ticaret yapayım? <laughs> Hiçbir gerçek değil ki.
Evet.
Kuru suni olarak basıyorsunuz aşağıya. Faize bakıyorsunuz 70-75'lerde firmaya göre ortalaması %100, 117 faiz uygulayan da var bileşik faiz sistemine. %60 uygulayan da var. Ama bunlar enflasyon, kendi açıkladığın enflasyon çok üzerindeki faiz olduğu için sıkıntı büyük. Bunu niye yapıyorsun? Enflasyonu aşağı çekmek için, talebi düşürmek için. İçeride talep yok. Talep kendin söylüyorsun zaten. Diyorsun ki içerideki talep düştü. Merkez Bankası'nın raporunda da var. Hazineden sorumlu bakanın söylemlerinde de var.
Hı hı.
Tamam düştü. O zaman hala niye vatandaşı yüklüyorsunuz faizden? O zaman başka bir yere bakın. Enflasyonun sebebini doğru yerde aramadıkları için sonuçta faize yükleniyor.
Evet.
O zaman faize yüklenmen doğru ama geçici olarak faiz şudur Ebru Hanım. Faiz ne biliyor musunuz? Başınızın ağrısını keser. Sizi tedavi etmez.
Faiz başınıza ağrınızı keser. Siz tedavi etmez. Tedaviye ortam hazırlıyor. Acısız tedavi ortam hazırlıyor. Sen bu ortamı yıllardan beri yapıyor musun? Yapmıyorsun. O zaman faizin bir anlamı kalmıyor ki. Faizin bir anlamı kalmıyor. Sen doğruyu alıp kamunun harcamalarını keseceksin. Başka yolu yok. Yok. İstediğin kadar faiz indirdim, faiz çıkarttım, kuru baskı yok. Başka şansın yok. Sen hazine yönetimi olarak kamunun harcamalarını kısacaksın. Çıkartıp milyarlarca dolar yine gidip taşa toprağa gömersen kusura bakma sen de ekonomi düzelmez. Düzelme mümkün değil ki. Akla yatkın değil. Biz diyoruz ki ithal ikameciye yatırımları yap, teşvik edin. Sen gidiyorsun 25 bin tane ev yapacağım diyorsun. O zaman batarsın yani, <laughs> yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Batarsın yani. Batağa oynuyoruz şu an. Şu an hazine batağa oynuyor. Ben hazinenin yerinde olsam reddederim bütün bunları. Çok açık söylüyorum. Reddederse, reddetmese Hazine Bakanlığı. Çünkü bunun yaratacağı sıkıntılar var. Şimdi belki Ağustos'ta falan geçici bir iyileşme gibi görünecek. Ondan sonra aşağı iki kat daha fazla çakılacaksın. Hani kanser hastanın nekaat dönemi gibi düşünün. Acilen kamunun harcamaları kısmaları gerekiyor. Acilen. Ve ellerindeki kaynakları da verimli ve doğru kullanmaları gerekiyor. Biz ne verimli kullanıyoruz ne doğru kullanıyoruz.
Evet. Evet, bu dediklerimiz olmazsa gerçekten işimiz her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Bugün de böyle kapatıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.